Tamam. Benim işim.
Neden gözaltındasınız bilginiz?
Ya ben nereden bileyim, nereden bileyim? İşine bak.
Neden gözaltına alındınız?
Hadi.
Samsun'da Ecrin Kurnaz olayı ile ilgili adliyeye sevk edilen üvey babaanne ile üvey baba dün gece saatlerinde tutuklandı.
Hiçbir şey söylemeyecek misiniz? En son sizin yanınızdan kayboldu.
Söylemiyorum! Allah Allah!
Niye sıkıştırıyor ki ustam ya? Tamam.
3 gün önce Ecrin bebek olayı ile ilgili savcılık talimatıyla yeniden gözaltına alınan Kurnaz ailesi dün gece hakim karşısına çıktı.
Neden gözaltındasınız bilginiz?
Ya ben nereden bileyim, nereden bileyim? İşine bak. İşine bak. Benim canımı sıkma, işine bak. Koş şunları. Tamam. Benim işim, canımı sıkma. Benim canım zaten canım.
Bir şey söylemeyecek misiniz? En son sizin yanınızdan kayboldu.
Söylemiyorum! Allah Allah!
Niye sıkıştı? Sizin konuyla bir ilginiz var mı? En son sizin yanınızdaydı. Nereye söyleyeceksiniz? Hacı Hanım. En son sizin yanınızdan kayboldu.
Ecrin'in ölümüyle ilgili geniş çaplı ifadeye alınan şüpheliler, ihmali davranışla kasten adam öldürme ve fuhuş yaptırma suçlarından yargılandı.
Ne oldu? Sizin yapmadınız mı nereye gitti diye?
Ne oldu eşine? Bir haberiniz var mı?
En son sizin yanınızdaydı.
Nereye söyleyeceksiniz?
Ecrin olayının baş şüphelisi olan Özkan Kurnaz, mahkemede verdiği ifadelerin ardından serbest bırakıldı.
Dedim annem dedi, o zaman dedi çocuğun ayakkabılarını da giy dedi, evin önüne koy. Ben de dedi ev işlerime bakayım dedi.
Üvey babaanne Hacer Kurnaz ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Efendim, neden gözaltına alındığınızı biliyor musunuz?
Bilmiyorum, hiç şok oldum, habersizim.
Nereye söyleyeceksiniz? Hacı Hanım.
En son sizin yanınızdan kayboldu.
Tamam, yavaş.
Hiçbir şey söylemeyecek misiniz? En son sizin yanınızdan kayboldu.
Söylemiyorum! Allah Allah!
Üvey baba Deniz Kurnaz da eşini para karşılığı sattığı suçlamasıyla tutuklandı.